Evet, hemen merhaba, tekrar geldim. Şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişinin biraz kafası karışmış, hayatıyla alakalı problemleri var. Bazılarınızın aşkla mantık, duygularla mantık arasında kaldığını söylüyor. Maddi sıkıntıları var ve bu yüzden de bir yola çıkamıyorum. Çıksam da bir sanki sonu gelmeyecekmiş gibi düşünüyorum dediği enerjilerde. Biraz böyle bakın dramalardan uzak durun diyor. Yani şimdi ben bir şeyler yapacağım, fazla beklentiye girecek. Ama bir muhtemelen arkanızı döndüyseniz artık işte istemiyorum ya da bir sessiz sessiz köşeye çekilmiş olabilirsiniz veya yapmamanız gereken, söylememeniz gereken bir şey söylemiş olabilirsiniz. Biraz kafa karışıklığı var. Her ne kadar seninle keyif alsam da, her ne kadar seninle aşkı yaşasam da aşırı tutku, duygu enerjisinde içinde olsam da yine böyle bir aklım karıştı sana dair dediği bir enerji var. Ama biraz daha sabırlı olun. Burada sevmiyorum, istemiyorum diyen birisi yok. Aksine